İyi akşamlar. Ee, bu kategori benim için çok özel. Çünkü ben de meslek hayatıma çocuk oyuncu olarak başladım. Ee, bugün, bu akşam burada o küçük bedenlerinde ne kadar büyük bir heyecanı göğüslediklerini çok iyi biliyorum. Ee, dilerim ki yıldızınız hep parlasın. Ee, burada size bu ödülü verdiğim için çok mutluyum. Ve huzurlarınızda alkışlarla En İyi Çocuk Oyuncu Ödülü Melisa Duru Ünal, Leyla Hayat Aşk Adalet, Sarp Kaan Altınpaça, Sandık Kokusu.
En iyi çocuk oyuncu Melisa Duru Ünal, Leyla Hayat Aşk Adalet dizisiyle Sarp Kaan Altınçapa, Sandık Kokusu Show T V.
Ay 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 ay.
<laughs> Allah Allah.
Benim merhaba.
Canım benim, çok tebrik ederim.
Canım benim. Aa.
Ay elimi öpecekti o.
Elimi öpme ayol. Ay öpme öpme öpme.
Elini öpüyor, elini öpüyor, elini öpüyor.
Allah. Gel ya gel ya gel. Allah Allah.
Ya.
Şuna bak gel. Baya bizim evin oturma odası gibi oldu. Gel. Gel fıstık.
Melisa,
Gel gel. Evet. O ödül senin.
çok tebrik ederim.
Diğeri nerede?
Gel böyle. Biraz ağır değil mi? Neler söylemek istersin?
Ama dur öyle söyleyemez ki o. Bir dakika dur.
Söyleyemez.
Buna bir sürü oyuncunun yetmiyor. Senin normal ya. Heh, getir getir.
Hah, geldi mikrofonumuz, tamam.
Evet.
Canım benim.
Teşekkür ederiz.
İstersen kelebeğini tutabil tutabilirim orada.
Gel bay.
Ah.
Herkese iyi akşamlar.
<laughs> Allah Allah.
Bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Çok da heyecanlıyım da. Ee, ben birçok projede yer aldım. Ee, ama bu hikayede fark edildim. Ee, <laughs>
<laughs>
Lokum.
Ya.
Dur dur, alkış bitsin öyle konuş. Alkış bitsin öyle konuş. Zamanını kullan.
bunun için benimle kendi, kendi çocuğu gibi ilgilenen ve sevgisini hep gösteren sevgili yönetmenim Hilal Saral'a. Ee, onu göremiyorum orada.
Aa,
Sette kendisi ama e, onu görüyormuş gibi hissediyorum. Aileme en çok da e, her zaman yanımda oldukları için. Ay Yapım'a, Layla Şirin Ajans'a, e, acaba başka kim var unuttum. E, oyuncu koçuma, yani herkese çok teşekkür ederim.
nasıl güzelsin. Ah.
Aa, aa, unuttum unuttum. Heh. E, kıyafetim için Lili Bilis. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. İngilizcem biraz kötü. E, Lili Bilis'e çok teşekkür ederim. E, bu ödülü tüm çocuklar için alıyorum.
Süpersin.
Oh.
Harika. Alkışlıyoruz seni. Gel kelebeğini al.
Tebrik ederim bir tanem.
Gel bakalım yakışıklı.
Evet.
Senin de duygularını alalım istersen.
Tebrik ederim. Taşımak ister misin? Ben senin için tutayım mı? Bak bakalım. Hı.
Bunu tutmak ister misin? Heh, tamam.
Ee, merhaba.
Gel bir, biraz daha böyle gel, o kapatmasın seni, gel. Gel.
Gel.
Kızlar hep böyle olur, erkekler.
Merhaba, herkese iyi akşamlar. Öncelikle bana oy veren herkese çok teşekkür ederim. Beni destekleyen aileme, O üç Medya'ya, e, pedagoglarıma,
Ah.
Ay süper.
oyuncu koçlarıma, e, senaristlerime, yönetmenlerime, tüm Sandık Kokusu ekibine e, ve menajerim Hande Aytar ablama ve <laughs> kaç kere V dedim bilmiyorum.
<laughs> Ya. Canım benim ya.
Ay yok.
Ve beni bugün için özenle hazırlayan Özlem Karatar ablama da çok teşekkür ederim.
Ah.
Ben çok şanslıyım. Çünkü beni destekleyen harika insanlar ve e, bir ailem var.
Bravo.
Tebrik ediyoruz seni. Ah. Canım benim.
E, ben bugün ilk hayalimi gerçekleştirdim. Şimdi bir hayalim daha var. Savaşların bittiği, şiddetin olmadığı, dostluk olduğu bir dünya diliyorum. Bazen sosyal medyada ve televizyonda üzgün çocuklar görüyorum. Onların da mutlu olmasını çok istiyorum. Ee, ve hayalleri ve Narin ve onun gibi hayalleri yarım kalan tüm çocuklar için alıyorum bu ödülü. Sizi seviyorum. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ah, biz de seni çok seviyoruz.
Biz de sana teşekkür ediyoruz.
Evet.
Alayım mikrofonu. Alkışlarla, kocaman alkışlarla.
Melisa Dur Duru Ünal
Yani çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
ve Sarp Kaan Altınçapa. Alkışlarla uğurluyoruz ve sevgili Sinem Kobal'a da çok çok teşekkür ediyoruz.